C H P'nin üye kayıt programında alışık olunmadık görüntüler yaşandı. Başörtüsüne özgürlüğe karşı çıkan C H P'nin organizasyonunda kadınların tamamına yakını başörtülü olunca kafalar karıştı. Çünkü kadınlar kendi istekleriyle buraya gelmediklerini söylüyordu.
Bugün ne olacak burada diyorum.
Vallahi bilmiyoruz ki bakalım.
Geldiniz.
Her şey hayırlısı.
Programın içeriğini biliyor musun?
He?
Ne olacak programda, ne olacak bugün?
İyi olacak inşallah olacak.
İçinde ne var, ne olacak bugün?
Bilemeyim burayı, Allah bilir, bilemeyim. İyi olacak, iyi olur.
Allah bilir. Otobüsle mi geldiniz?
Otobüsünden geldim.
Kim tuttu otobüsü?
Belediye.
Organizasyon sonunda işin arka planı gün yüzüne çıktı. Programa otobüslerle getirilen başörtülü kadınların C H P'ye bağlı belediyeler tarafından varoş bölgelerden kömür ve erzak yardımı vaadiyle toplandığı anlaşıldı.
Niye geldiniz?
Şey, kömür içine yani. Kömür falan dökmediler.
Kömür ver, almak için mi geldiniz?
Ee, yardım falan.
Kömür için mi yoksa?
Kömür için diyebilirim, yardım için bizler.
Size yardım verecekler.
Evet, yardım.
Siz abla?
Evet, aynı bende.
Siz ne için geldiniz?
Yardım için.
Buraya katıldığınız için kömür mü verecekler?
Evet.
Başörtülüleri programa getiren belediye görevlileri de yardım vaadinde bulunduklarını gizlemedi.
iki yüz elli kişi getirdim.
Bir yandan da yardım çalışmaları devam ediyor galiba.
Evet, evet, kömürlerimiz dağılıyor, erzaklarımız dağılıyor.
Başlıyık, buraya geldik, biz şimdi yardım için geldik.
Siz ne yardım, ne yardım Kömür ne kadar alacaksınız?
Aynı kömür galiba. Valla bilmiyorum, ne verilirse.
Torba.
kırk torba.
Evet.
Programda başörtülü iki kadına rozet takan Deniz Baykal yeni üyelerin şahsi çıkarları olmadığını anlattı.
Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan arkadaşlarımın bu kararlarının arkasında kişisel hiçbir hesap yatmıyor. Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne girerek bir avanta elde etme peşinde değildir. Vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle, Türkiye aşkıyla geliyor.